Sevgililer Günü diye kutladığımız günün aslında bir rahibin ölüm yıldönümü olduğunu biliyor muydunuz? Roma İmparatorluğu zamanlarında o zamanki Roma İmparatoru 2. Claudius bekar erkeklerin daha iyi asker olduklarına inanıyordu ve bu yüzden evliliği yasaklamıştı. Çünkü evli erkeklerin ailelerine olan bağlılıklarından dolayı savaşa tam olarak odaklanamayacaklarını düşünüyordu. Somut bir örnek vermek gerekirse savaş esnasında karısı ve çocukları için endişelenen bir askerin savaşa gerekli konsantrasyonu veremeyeceğini düşünüyordu ki haksız da sayılmazdı. Bu aslında günümüzde izlediğimiz çoğu gizli ajan filminde de sık gördüğümüz bir durum. Örneğin özel serviste çalışan bir ajan duygusal bağ kurması ve evlenmesi yasaklanır. Çünkü bu onun zayıf noktası olarak düşmanları tarafından kullanılabilir. Şimdi biz hikayemize geri dönelim. İkinci Claudius bu yasaklamaları yaptı diye insanlar evlenmekten vazgeçer mi? Tabii ki hayır. İnsanlar artık gizli bir şekilde evlenmeye başlamıştı. Bu evlilik işleriyle bir rahip ilgileniyordu. Hatta imparatora karşı çıkarak ilgileniyordu. Çiftlerin gizlice evlenmesine destek olan rahip Aziz Valentine idi. Ayrı insanlar tabii ki 14 Şubat'ta evlenmeye başlamadı. Bu Aziz Valentine arkadaşımız tabii ki imparator tarafından yakalanır ve cezası verilir. Evet, tabii ki idam. İşte bu arkadaşımızın öldüğü gün 14 Şubat. Aslında biz bugünü kutluyormuşuz. Tabii ki başka teoriler de var ve daha naif olanları. Fransa'da ve İngiltere'de kuşların çiftleşme dönemi olan 14 Şubat, aşıkların birbirlerine mektup ve çiçek gönderdiği bir tarih olmaya başladı. Bu tarih, çiftlerin birbirlerine mektup ve çiçek göndermeye başlamasıyla ve kuşların çiftleşme dönemleriyle birleştirilince Sevgililer Günü ile ilişkilendirilmeye başlandı. Yani hikayemizin kısacası, tarihte sevgililerin acısıyla tatlısıyla yaşadıkları bu tarih günümüze Sevgililer Günü olarak gelmiş. Kendinize iyi bakın, Sevgililer Gününüz kutlu olsun.